Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf video gündemi serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu hafta çok fazla haberimiz yok. Dilerseniz hemen haberlerimize geçelim. İlk haberimiz Sony'den geliyor. Sony yeni bir sinema kamerası duyurdu. Ama çok fazla heyecanlanmayın çünkü mevcut F X üç makinesinin ufak bir donanımsal güncellemesi bu aslında. Sensör tarafında, video kayıt özellikleri tarafında hiçbir değişiklik yok. Değişiklikler sadece ekran çözünürlüğü artmış. Zaten bu değişikliğin sebebi Sony'nin F X üç serisinde kullandığı ekranları artık üretmemesi, elinde stok kalmamasıymış. Dolayısıyla daha güncel bir ekrana geçirmişler. Bunu yaparken aynı zamanda makineden iki tane de özellik gitmiş. Çok önemli şeyler değil. Bir tanesi N F C özelliği, bir tanesi de kızılötesi kumandayla kontrol edilebilme özelliği. Yani ekran değişti ve bu iki özellik eksildi ve artık makinenin adı F X üç A. Fiyatta da bir değişiklik yok. Mevcut F X üçün fiyatıyla satılmaya devam edecek. Diğer haberimiz ise Panasonic Lumix'ten geliyor. Ben bu videoyu yayınladığım on iki Mayıs'ın ertesi günü Panasonic bir duyuru yapacak sabah saatlerinde Türkiye saatiyle ve bu duyuruyla birlikte iki adet yeni makine çıkaracaklar. Bu makinelerden bir tanesi S bir Mark iki, diğeri de S bir Mark iki E. E takısı bu makinenin daha düşük bir pozisyonda konumlandığını ifade ediyor. Çünkü zaten özellikleri sızmış gibi duruyor. Sızan teknik detayları ve kameraların görüntülerini zaten şu anda görüyorsunuz. Tabii bu bilgiler her şeyi kapsamadığı için makineler hakkında konuşmak için biraz erken, onu muhtemelen hafta yapacağımız gündemde değerlendiririz. Bunlara ek olarak bir tane de lens çıkıyor. Lumix yirmi dört altmış f iki sekiz. Zaten Leica L-mount'ta aslında bir yirmi dört yetmiş iki sekiz lens vardı. Çok pahalı, çok büyük bir lens. Bu da aslında çoğu markanın yaptığı gibi yirmi dört yetmiş iki sekizin ucuz bir alternatifi gibi düşünebilirsiniz. İşte Canon'da yirmi sekiz yetmiş iki sekiz vardı. Sony'de benzer bir şey vardı. Yine Tamron'da öyle bir şey var. Burada benim hoşuma giden şey, bunu yaparken lensi yirmi sekiz milimetreden başlatmamışlar. Genelde çünkü dediğim gibi yirmi sekiz yetmiş oluyordu. Burada kısıntıyı tele kısmından yapılması bence daha iyi olmuş. Çünkü altmış milimetre ile yetmiş milimetre arasındaki fark çok kritik değil ama yirmi dört ile yirmi sekiz arasında gerçekten bir fark var. Burada yirmi dörtten başlaması dediğim gibi bence doğru bir karar olmuş. Dediğim gibi teknik özelliklerin tamamı hakkında veya fiyatı hakkında net bir bilgi yok. Onlar çıktıktan sonra haftaya onların üzerine daha güzel, daha detaylı konuşuruz. Şimdi gelelim sizlerden gelen sorulara. İlk sorumuz, gimbal ile el çekimi hangi sahnelere göre değişir? Aslında bu bir kuralı olan bir şey değil. Siz nasıl bir efekt elde etmek istiyorsanız ona göre tercih yaparsınız. Ama gimbal özelinde benim bir düşüncem herhalde böyle en fazla gereksiz kullanılan hani video prodüksiyon ürünlerinden bir tanesi gimbal olabilir. Özellikle amatör seviyede. Çünkü gimbal alan herkes her şeyi gimbal'la çekmeye çalışıyor. Gerekli gereksiz kamera hareketleri oluyor falan. Beni biraz darlıyor açıkçası bu gimbal çekimleri. Ama tabii ki onun da yeri var. Onun da çözdüğü problemler var. Ve başta dediğim gibi bunun bir doğrusu yanlışı yok. Siz bir gimbal görüntüsü mü istiyorsunuz? O akışkan, havada süzülen görüntüyü mü istiyorsunuz? Yoksa daha böyle doğal elde çekilmiş gibi bir görüntü mü istiyorsunuz? Bu sizin tercihinize bağlı, oluşturmak istediğiniz etkiye bağlı. R elli V artı E V adaptör düşünüyorum ama adaptörle asla olmaz diyorlar. Gerçekten kötü mü? Ben R serisi makinelerle adaptörü ilk galiba İlk orijinal R çıktığında onunla birlikte denemiştim. Ondan önce M serisi makinelerde M beşi incelerken yine adaptörü denemiştim. Ve benim hala tanıdığım üst seviye R makineleri kullanıp adaptörle E F lens kullananlar var ve bence en büyük problem aslında adaptörün getirdiği boyut farkından dolayı ergonominin biraz tuhaflaşması. Çünkü lens iyice öne doğru uzadığı için biraz sarkma yapıyor. Tutması çok rahat olmuyor. Ama gerek optik kalite açısından gerek lenslerin çalışması açısından otofokustur, görüntü sabitlemesidir. Ben bir problem yaşamamıştım. Bence kötü bir kombinasyon değil ama elinizde E F lensler varsa bu dediğim. Eğer elinizde E F lensler yoksa bunu planlayarak bu şekilde bir sisteme girmek bence mantıklı değil. Çünkü zaten artık E F lensleri bulmak çok zor. Flash'la aran nasıl? Flash'la aram oldukça iyidir. Yani kanalıma bir göz atabilirsiniz. Flash hakkında en sevmediğim şey flash bana doğrultulduğunda olan durum. Yani gözüme flash patlamasını sevmem ama başkalarına flashlamayı çok severim. <laughs> Bu da çok yanlış anlaşılabilecek bir şey oldu. Kutay hocam selamlar. H iki yüz altmış dört mü H iki yüz altmış beş mi tercih etmeliyiz sence? Kısaca aydınlatırsan sevinirim. Bu ikisi arasındaki seçim aslında oldukça basit. Eğer bu videoda düzenlediğiniz bilgisayarda H iki yüz altmış beş yüzünden bir kasılma olmuyorsa H iki yüz altmış beşi kullanmak daha avantajlı. Neden? Çünkü H iki yüz altmış beş H iki yüz altmış dörde göre daha verimli bir kodek. Yani eğer ikisinin de bitrate'i aynı olursa H iki yüz altmış beş daha güzel gözükür. Veya aynı mantıkla ikisi de aynı detay seviyesine sahipse H iki yüz altmış beş daha az yer kaplar. Yani verimlilik açısından, kapladığı yer açısından H iki yüz altmış beş daha avantajlı. Ama işte bu avantaja sahip olmasını sağlayan sıkıştırma da videoları oynatırken sorunlara yol açabilir eğer biraz güçsüz bir donanımınız varsa. Öyle bir durumda H iki yüz altmış dördü düşünebilirsiniz ama öyle bir performans problemi yoksa H iki yüz altmış beş kesinlikle daha doğru bir tercih olur. Düğün videolarını N X iki yüz yerine X H iki kullandığım için benimle dalga geçiyorlar bozulur diye. Vallahi günümüzdeki çoğu düğün videosu video işleri için aslında fotoğraf makineleri kullanılıyor ama fotoğraf makinesi adı üzerinde ve video konusunda güvenilir şeyler değil. Burada bahsedilen N X iki yüz Sony'nin bir camcorder'ı ve uzun süreli video çekmek için yapılmış bir cihaz. Tabii ki bir fotoğraf makinesine göre daha güvenilir olacak. X H ikinin tabii ki daha büyük sensörü, daha iyi lens seçenekleri, lenslerin değişebiliyor olması çok daha pratik, çok daha güzel bir sinematik araç haline getiriyor onu. Ama uzun süreli videolar özellikle tekrarlanamayacak anlar için profesyonel bir camcorder'ın tercih edilmesini de gayet anlarım. Daha mesela geçtiğimiz günlerde teknoloji editörü Murat Gamsız canlı yayını sırasında kullandığı fotoğraf makinesi, o da Fuji'de X T dört müydü emin değilim, yandı. Yayın sırasında yandı, <laughs> sensörü bozuldu. Niye? Çünkü o alet uzun süreli yayın yapmak için, uzun süreli video yapmak için tasarlanmış bir şey değil. Ve yani düğün gibi tekrarı olmayan anların kaydedildiği bir durumda da gerçekten öyle bir güvensizlik biraz can sıkıcı olabilir. Hele ki önemli bir anda başınıza gelirse. O tip senaryolarda bence en ideal şey güvenilir bir video cihazıyla, bu bir profesyonel camcorder olabilir, sinema kamerası olabilir. Asıl ana olayları onlarla kaydedip belki de ikinci bir kameramanla daha böyle sinematik, daha ufak tefek detayları kısa kısa yine bir fotoğraf makinesiyle çekmek en güvenli seçenek gibi geliyor bana. Boş ver onu bunu, sen nasılsın Kutay, her şey yolunda mı? Vallahi sağ ol, iyiyim. Yani bildiğim kadarıyla bir sağlık sorunum yok, bir şikayetim yok. Ülkenin hali malum, bu şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Öyle.
Bunu da diyerekten bu videomuzu yavaştan sonlandıralım. Sizin bunlara ek sormak istediğiniz, bahsettiğim haberlerle ilgili yorumlarınız, fikirleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Onun dışında buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek istiyorsanız da katıl butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Bu hafta içerisinde upuzun bir video gelecek. Yeni telefonum S yirmi dört F E'nin kamera sistemine özel bir inceleme. Onun bir iki ufak kısa versiyonu da olacak. Dolayısıyla dolu dolu bir hafta olacak. Onları da kaçırmamak için bildirimlerinizi de açabilirsiniz. Diyerekten hepinize iyi bir hafta diliyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.